Bu şekilde de tekrar tekrar yaptığınızda artık bir şeylerin üstünden atlamayı, bir şeylere tırmanmayı, diğer eğitimlerin hepsinin temeli. Hepinize tavsiye ederim. Öğretin. Ardından bu şekilde çağırıyoruz ve aferin sana. Lim on numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dolu dolu bir eğitim günüyle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Karpuza bildiği her şeyi tekrardan öğreteceğiz. Aslında bildiği ve unuttuğu her şeyi tekrardan öğreteceğiz. Bunun da sebebi şu. Geçen haftalarda bir yoğundum. Karpuzla çok ilgilenemedim. Daha doğrusu ilgilenmekten kastım pek eğitim yapamadık. Dolayısıyla karpuz bunları yavaş yavaş teklemeye başladı, yavaşladı. Ondan sonra ben dedim ki ya yarın şunu yaparım. Yaparken de videoyu çekerim. Hatırlatma olarak vlog olur. Yarın oldu, yapmadım. Ondan sonra zaman geç geç hala yapmıyorum orada. Sadece hayvanı dışarı çıkarıp işte uçuruyorum falan. Birazcık elimden yemek veriyorum kopmasın benden diye. Öyle zamanı geçirdim gittim. Geçen gün karpuza diyorum ki gel buraya. Aa, karpuz reis gelmiyor. Sorun bakalım niye? Eğitim yaptırmazsan sen iki hafta boyunca hayvan ne sana gelir çağırdığında ne ondan sonra işte nokta atışını denedim. Yok. Yani zor. Çok zor geldi. Baya böyle gel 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 yapıyorum. Elimde yemi gösteriyorum. Ödülü görene kadar gelmek de istemiyor. Bugün de ne yapacağız? Sıfırdan öğretiyormuş gibi sizin de kuşlarınızda muhtemel yaşayacağınız durumları kayıt altında tek tek eğitimleri öğretmeye başlayacağız. Bugün nokta atışını öğretirim diye düşünüyorum. Çünkü nokta atışı hakkında başka videolar da hazırlayacağım. Shorts videoları yayınlamaya başlayacağım. Onlar için de hem üstüne koyacak görüntüm olacak hem de uzun bir video çıkarmış olacağım. Başka bir videoda da başka bir eğitim yapacağım. Tabii ki ben bunların hepsini çatır çatır şimdi sıralı bir şekilde çekeceğim. Başka elimde bir sürü fikirler var ama ondan önce bir karpuz yanımıza gelsin. Bakın bu arkadaş bizi satıyor. Sen ne yapıyorsun ne? Sistem şu. Bu bir tane benim sehpam var. Kendim yaptım. Bu sehpa eğitim sehpası olarak kullanacağım. Alçak olduğu için böyle masaya falan da istediğim zaman taşıyabileceğim. Bu güzel bir malzeme şu an eğitim için. Altında da başka bir sehpa var. Bu biraz yüksek. Bu yerdeki yüksekliği ayarlıyor. Altına da dal darılarımı, yani ödüllerimi koyacağım. Ne bileyim işte oyuncağım olursa buraya koyacağım. Bu sistemi şu an yaptım. Böyle bunları dedim üst üste koyar mıyım? Koyarım dedim. Sonuçta bu şekilde oldu. Hoşuma da gitti. O yüzden de bu şekilde yapacağım. Daha öncesinde zaten aynı sistemi kullanıyordum. Eğitim yaptığım yer altında da hemen ödülüm. O da masamın altıydı şu kısımlar. Buraları kullanıyordum. Yani buraya veya buraya ödülü koyuyordum. Klavyeyi öne ittirip karpuzu buraya alıyordum. Neyse o zaman isterseniz başlayalım. Karpuz şuradan çık bak, sarsıyorsun orayı, bak bak. Bak bak. Bak oğlum sarsıyorsun, çekil şuradan çekil. Gel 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 gel. Karpuz gel buraya. Gel buraya karpuz. Karpuz. Bakın hiç umrunda bile değiliz ya. Aferin sana. Zorla geliyor. Yani olayımız bu şekilde. Bugün nokta atışının nasıl öğretildiğini de anlatacağım zaten ben. Bunun için tane tane yemler şundan şu anlık daha etkili olacak. O yüzden buradan bir tane yem çıkaracağım.
Bakın burada benim küçük küçük yemlerim var. Bunlardan üç tane alsam yeter herhalde. Bunlar yeterli olacak diye düşünüyorum. Karpuzu da alalım. Önce bir kere ödülümüzü tattırıyoruz. Elimizde ne olduğunu gösteriyoruz. Sonra elimizi yemin üstüne koyup bu şekilde gösteriyoruz. Aferin, sonra geldiğinde ödülünü veriyoruz hayvana. Hayvan önce bu parmağımızın, yani parmağımızla bu şekilde gösterdiğimiz yerin, bastırdığımız, dokunduğumuz yerin ödül olduğunu anlaması için ilk adımı atmış oluyoruz. Çünkü biz parmağımızla bu hareketi yapıyoruz ve hayvanın kafasında şartlanmayla parmağını yaptı ve yem yedi. Ve bir sonraki aşamada da şunu yapacağız. Önce ödülü göstererek yapıyorduk. Sonra bu şekilde ödülü hafiften kapatıyoruz. Elimizde tutuyoruz. Yani masaya bırakmıyoruz. Ardından bu şekilde çağırıyoruz ve aferin sana. İkinci aşamamız da buydu. Biraz da ödülü gizledik. Bu aşamamızda da hayvan anlıyor ki ödülü artık masadan aldık ve elimizle tutuyoruz. Ödül bizden geliyor. Bağırma artık, ne olursun bağırma ya. Kulağımın dibinde öyle bir bağırıyor ki. Tamam. Üçüncü aşamamız, yemi alıyoruz, avucumuza koyuyoruz, tamamen gizliyoruz ve kuşu çağırıyoruz. Aferin sana. Bu da üçüncü aşamamız. Yemi görmese bile parmağımızla gösterdiğimiz yerin yeme işareti olduğunu anlıyor. Artık zaten elimizle kapattığımız yemi elimizle almasak bile hayvan anlıyor ki gösterdiğimde yem gelecek. Yani ha buradan gelmiş, ha da aferin deyip alttan alıp vermişim ya da cebimden çıkarıp vermişim. Hayvan için fark etmiyor. Bu şekilde de tekrar tekrar yaptığınızda artık pratikleşiyor ve hayvan onu kavramaya başlıyor. Artık bir şeylerin üstünden atlamayı, bir şeylere tırmanmayı, örneğin elimde tuttuğum merdiven gibi kaydırak veya başka türlü engeller şeklinde kullanabiliyorsunuz. En temellerden bir tanesi, alıştırmaya faydalı. Diğer eğitimlerin hepsinin temeli. Çünkü parmağımızla bu parmak şıklatmanın ödüle işareti olduğu, yani clicker etkisi. İkincisi parmağımla gösterdiğim yere gitmesi. Yaptığımız tüm eğitimlerin aslında temelinde olan bir şey. Selam verme tarzı şeyler hariç. Ama nokta atışı en temeli diyebilirim. O yüzden hepinize tavsiye ederim. İlla ki faydasını göreceksiniz. Evet, bugün de nokta atışını bir öyle bir tekrarladık. Nasıl öğreteceğinizi falan anlattık. Vlogvari bir video şeklinde aslında eğitim videosu yapmış olduk. Neyse öyle işte arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Abone olursanız ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdilik sus artık. Hoşça kalın. Yeter ya. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.